Demiştim, demiştim sabrımı zorlama, zorlama ne olur. Nazını çekemem, nazını çekemem, bıkar giderim. Dediğin kurşundan, dediğin kurşundan ağır sözleri mermi diye, mermi diye sana sıkar giderim. Kal yanımda, can ol dedim canıma. Demedim ki, demedim ki zehir doğra kanıma. Gözlerini, gözlerini alır isem yanıma, yüzüne bakmadan, yüzüne bakmadan çıkar giderim. Lanet olsun seni gördüğüm güne. Acırım, acırım andıkça maziye, düne. Ardıma bakmadan, ardıma bakmadan sensiz sürgüne. Anıları gün gün, anıları gün gün yakar giderim. Mehmanıyam, bıktım, sabrettim sana. Hayata küstürdün, hayata küstürdün, zulmettin bana. Umrumda değilsin, umrumda değilsin, kal yana yana. Sel olsam, sel olsam söndürmem. Akar giderim, akar giderim. Teşekkür ediyorum, sağ olun.